Arkadaşlar, bugün yeni çıkan kumru'yu denedim. Kanka ilk başta ne dedim söyleyeyim, merhaba. Merhaba, sana nasıl yardımcı olabilirim dedim. on artı bir kaç dedim. on bir dedi. Tamam eyvallah doğru. Veya daha bir kısa yolu dedi. Aynısını yazdı salak. Sonra bin artı bin bir dedim. bin artı bin bir bin bir doğru cevap bu falan dedi. iki bin ben de dedim ki iki bin bir yapıyor bin artı bin bir dedim. O da dedi ki iki bin bir eşittir bin artı <laughs> bin dedi. Teşekkürler dedi. bir artı bir dedim. bir artı bir eşittir bir dedi salak. <laughs> Şimdi yo iki eder diyeceğim. Yo iki eder salak. <laughs> Ya salak ya, aynısını dedi bak. Olur mu hiç öyle şey? İşte cevap iki eşittir bir artı bir. Benim dediğimi diyor. Benden akıl alıyor, ondan sonra aynısını yazıyor geri zekalı. Seni kim üretti? <laughs> Kanka ne diyecek çok merak ediyorum. V N G R S tarafından üretiliyorum. Yani V N G R S ekibi bana hayat veren ekiptir. V N G R S tarafından <laughs> üretiliyorum. Yani V N G R S ekibi diyor ya. <laughs> Aynısını diyor. Sen bir canlı mısın? Hayat veren diyorsun. V N G R S ekibi Türk mü? Ekibi. Evet, V N G R S gibi bir Türk teknoloji şirketidir. Ve Türktür. Kurucularıdır. Kurucular arasında Deniz Oktar ve Barış Daylık bulunmaktadır. Böyle seni üretmek için çok uğraştılar mı peki? Evet. Ne diyecek çok merak ediyorum. Güzel soru. Beni öğretmek için, yani sıfırdan Türkçe için Ayırmak bir model olarak özellikle dikkatli ve özenli bir çalışma yapıldı. Sıfırdan ayrıldığım ve başka dillerden transfer öğrenme yapıldığı için hem eğitim hem de çıkarım parçalarım uzun sürdü ve çok kapsamlı testlere tabi tutuldum. Bu sayede hem Türkçe'ye özgü dil kurallarına hem de zihin zenginliğine uygun yanıtlar verebiliyorum. Yani özetle iyi bir ekip çalışması sonucu ortaya çıktı. Aynen. Kesin. Hı. Hı. Öyle. Tam, tamam. Be. Tamamdır tamam. <laughs> Tamamdır tamam ne? Şimdi ChatGPT'ye geçiyorum. Aynı şeyleri ChatGPT'ye soracağım. ChatGPT bana kral diyor. Bana nasıl hitap edeceğime kadar biliyor. Şimdi bin artı bin bir kaç eder diyeceğim. bin artı bin bir kaç eder? iki bin bir. bir artı bire bir dedi. Kanka, kanaka, <laughs> kanaka. <laughs> Gö- Gidelim kanka. bir artı bir iki. Sonuç iki. Kanka en azından bu bana bir şeyler anlatıyor. Ee, yeni Türk yapay zekası şurada söylemiştim ona. Diyorum ki <laughs> kanka yeni çıkan Türk yapay zekasını duydun mu? Diyor ki Türk yapay zekası Kumru falan dedi. İsmini bile biliyoruz. V N G R S falan kendisi falan söyledi. on altı gigabayt RAM sahip standart falan diyor. Kanka bence sen Kumru'dan bin kat daha iyisin. Ben Türk'üm ama açıkça söyleyeyim sen daha iyisin. Bu arada ciddi bin kat hatta daha fazlası ChatGPT saplar geçer. Eyvallah diyor şurada Olcan'ı bilerek diyor. Neyse bay bay. Hadi kapatayım. Yorumlarda bekliyorum. ChatGPT mi Kumru mu? Açıkça söyleyin. Türk olduğunuz için söylemeyi biliyorum. Biliyorum. ChatGPT daha iyi. Bak Türk olduğunuz için Kumru demeyin sakın. Yani <laughs> şimdi gideceksiniz yazacaksınız ki Kumru daha iyi. En azından saçmalıyor.